Merhaba arkadaşlar. Bugün köydeyiz. Bugün ormana geldik, mantar topluyoruz. Mantar sezonu açıldı. Şimdi dolanıyoruz ama saatlerdir ormanın içindeyiz. Mantar bulacak mu, bulamayacak mu bilmiyorum. Kararsızım. Ormanda Allah da inşallah başımıza bir iş gelmez. Kurda kuşa yem olmak. Murat, bulabilecek mi bir şey?
Buluruz.
Diyor.
Aynen.
İnşallah Murat'ın dediği gibi olur. Ya bir yerde kurda kuşa yem oluruz. <laughs> Arkadaşlar, uzun süredir video atamıyorum. Çünkü bayağı işlerim çok yoğun. Yani bir işten diğer işe koşturuyorum. Sürekli çok yoğunum. Bir de yaklaşık bir ay kadar İstanbul'a gittim geldim. Yani uzun bir süredir yoktum, öyle söyleyeyim. Bakalım <clears throat> yani bir düzen oturtacağız ama işte bazı sıkıntılar var. Onları atlatalım. Ondan sonra her şey olacak. Her şey zamanla. Çok bomba bomba videolarla geri geleceğiz. Sadece belli bir ara verdik. O sürecin de olmasını bekliyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.